Pandora efsanesi aslında Yunan mitolojisinin meşhur hikayelerinden biridir. Bu hikaye Prometheus'un insanları sevmesi ve onlar için çabalamasını ve aynı zamanda Zeus'un insanlara olan öfkesini, bundan dolayı dünyaya yayılan kötülükleri anlatmaktadır. Bu meşhur hikaye ise Prometheus'un Olimpos tanrılarını, özellikle Zeus'u iki kez kandırmasından kaynaklanmaktadır. Prometheus'un Zeus'u ilk kandırışı ise tanrılara adanacak kurbanlıklarla ilgiliydi. Tanrılar insanların kendilerine adayacakları kurbanlıkların neresini adamaları gerektiği konusunda kararsız kalmışlardı. Bundan dolayı da Prometheus tanrıların gözünü boyamak için hayvanların kemiklerini kendi yağı ile kaplayıp olduğundan daha lezzetli görünmesini sağladı. Ve tanrıların insanlara kurbanlık adarken hayvanın eti yerine yağ ve kemikli kısımların adamalarını sağladı. Daha sonra oyuna geldiğini anlayan Zeus insanların elinden ateşi aldı. Ancak Prometheus daha sonra Olimpos'tan gizlice ateşi çalıp insanlara geri verdi. Ateşin Prometheus tarafından gizlice çalınıp insanlara verildiğini öğrenen Zeus bu duruma çok sinirlendi. İlk önce Prometheus'u zincire vurup işkence görmesini sağladı. Prometheus'u cezalandırdıktan sonra ise oğlu Hephaistos'u görevlendirdi ve ondan bir kadın yaratmasını istedi.
Hephaistos ise topraktan genç bir kız yarattı.
Daha sonra Athena onu giydirdi, güzellikleriyle Peitho, ikna tanrıçası, onu kolyelerle donattı. Horalar yani zaman tanrıçaları ona çelenkten bir taç taktı. Afrodit yüzüne zarafet ve dayanılmaz arzu serpti. Ulak Hermes ise ona şeytani bir zeka ve kandırma yetisi üfledi. Ayrıca konuşma yetisi de verdi ve aynı zamanda ona tanrıların armağanı anlamına gelen Pandora ismini de verdi. Zeus ayağına tez ünlü haberciyi tanrıların armağanı ile birlikte Prometheus'un kardeşi olan Epimetheus'a gönderdi. Her ne kadar Prometheus kehanet yeteneği yüksek bir titan olsa ve kardeşine Zeus'tan asla armağan almamasını, ölümlülerin başına bir kötülük gelmemesi için onu geri götürmesini söylese de Epimetheus bunları dinlemedi. Armağanı aldı ve felaketi ancak daha sonra fark etti. İnsan soyu önceleri yeryüzünde kötülük olmadan, zorluk çekmeden ve insanlara ölümü getirecek hastalıklar olmadan yaşıyordu. Pandora ise yanında bir kavanoz ya da pitos ile geldi ki bu kavram daha sonraları Pandora'nın kutusu diye anılacaktı. Daha sonra ise Pandora dayanamayıp bu kavanozu açtı ve insanların kederli huzursuzluğuna neden olacak kötülüğün ve hastalığın her yere yayılmasını sağladı. Bu kutudan her türlü kötülük çıkmasına karşın bir tek umut, Elpis dışarı çıkamadı. Tahrip edilemez kabın kenarında kaldı. Bundan sonra sayısız olan ve keder saçan kötülükler o günden bu yana insanlar arasında dolaşmaktadır. Toprak ve deniz kötülüklerle doludur.